Bu olaya kadar gelene kadar yani bir sebep göremiyorum. Yani Elif ne yaptı? Tamam, sinirli olduğunu ben de şahidim. Ben de görüyordum yani arada kızıyordu.
Elif'in sinirli olduğunu.
Evet, kızıyordu. Bu doğumdan sonra
Lohusalık döneminde işte.
Nasıl sinirleniyordu mesela, ne yapıyordu?
değişti. Ben Sadık'a söylüyordum. Ya niye konuşmuyorsun ailenle? Niye her şeye bize karışıyor?
Hı hı.
Yani şeker ya öyle şeylere karışıyor mu?
Yani şöyle, kayınvalidesiyle ilgili niye bizim ilişkimize karışıyor diye şikayet ediyordu Elif.
Evet. Evet.
Peki siz hiç Sadık'a vurduğunu gördünüz mü?
Hayır ya, öyle olamaz.
Ya da kötü söz söylüyor muydu?
Hayır, öyle vurmak öyle bir şey yok. Ama tekne attım dedi ya bir kere, onu tuttular onlar. Sürekli demiyorlar zaten şu anda.
Hı hı.
Onlar da işte bir tek onu hatırlıyorlar. Hep onu her yere karıştırıyorlar.
Peki sizce neden bu tapu, hani tapu konusunda çıktı ya her şey.
Ama
Tapuyu vermek istemediler oturma izni için. Neden çıktı bu kavga?
işte bir bakıyorlar oturum izin için her sene en az 3000 maaş yani masraf şey yapıyorlar. Her sene böyle yaparsak ne olacak? Yani evrak <coughs> konusundan mı o kadar kafasıya takıldılar bunları?
Yani tapuyu verdiğinizde tapuyu alıp bir şey
Bu tapu diyen bir soru
Yo,
kullanamaz ki.
o en son nokta işte o.
öyle satım yapılmaz ki.
Asıl tapu olmasa başka bir şeyden çıkaracaktılar.
Başka bir şeyden çıkaracaklardı zaten, evet.
Zaten oluyordu, ufak tefek şeyler oluyordu.
Demek ki bu bir birikim ama hattımızda biri var.
Son noktaya gelmişti.
Ahmet Bey sizi tanıyormuş, hem de eşinizi, komşunuz. Merhabalar.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Siz Elif'le Sadık'ı tanıyormuşsunuz.
Evet, evet tanıyorum.
Buyurun, ne söylemek isterdiniz?
Yani burada Elif Hanım'ın söylediği bütün hepsi iftira. Bundan bana sormak istediğiniz sen ne varsa ben cevaplayabilirim.
Aa. Tamam, siz nelere şahit oldunuz? Söyleyin lütfen.
Efendim?
Nelere şahit oldunuz? Söyleyin, ne gördünüz?
Şimdi şu anda yani Elif Hanım diyor ki beni evden attılar, beni sokağa bıraktılar.
Evet.
Eve kendileri gelip uzaklaştırma alan kendileri. Sonra polise gidip uzaklaştırma alıp evi kilitleyip kaç...
Elif uzaklaştırma aldı. Doğru mu Elif?
Evet.
Söyledim ya.
Evet.
Emniyet uzaklaştırma alıverdi. Gelsin eve desem öyle yapamayız dedi.
Şimdi uzaklaştırma alan kendileri.
Ben bu komşularla alakam yok.
Evet.
Konuşmam bile.
Evi kilitleyip giden kendileri.
Tanımıyorum bile.
Çocuk şu anda elbisesini dahi değiştirecek bir durumda değil. Korkudan evin yanına yaklaşamıyor. Ailesi yaklaşamıyor uzaklaştırma aldıkları için. Ceza alırız diye.
Ha, aslında hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Bu adam beni avukatım deyip aramıştı.
Aslında hayır, bu
Bu bizim komşu falan da
Efendim?
siz komşusu musunuz?
değil. Yalan söylüyor. Avukatım deyip aradınız 45-20 numaradan mı?
Evet. Hayır,
Hayır değil, sizin sesinizi tanıyorum ben. Gayet iyi tanıyorum.
hayır,
Yaşar benim elimde çalıştı kayınbabam, ben bir avukatım bana danıştılar deyip aradınız ya o gün. 2 gün önce abla, ben hatta ekibinize de söyledim.
hayır,
Niye yalan söylüyorsun? Yapa yaşlı insanmışsın.
tamamen yanlış. Onun söylediği kişiyle benim alakam yok.
Seni hiç tanımıyorum. Ben öyle yaşlı komşumuz yok ki.
Herhangi bir alakam yok. Ben başkasıyım.
Bizim binada öyle yaşlı insan yok. Hep gençler.
Tek karşımdaki Emine teyze var, o da 65 yaşında. Kalan hepsi
Sesi genç.
Şimdi çocuğun şimdi şöyle
yok, tanıyorum ben sesini, aradı, avukatım diye aradı bu.
Bir dakika, biz o zaman söylediklerine cevap verelim. Ahmet Bey diyor ki sen uzaklaştırma aldın. Aslında aile sana yaklaşmak istiyor, yaklaşamıyor.
Öyle olur mu? Ya şey nasıl oldu?
Uzaklaştırma alırsa olur.
17. günü gitti dedim ya.
Aldın mı sen uzaklaştırma?
Akşam de söyledim ya.
Hayır, tekrar söyle. Tam oralar bak, her şeyi kaçırıyoruz.
Evet. Kayınbabama, kayınanama, eşime uzaklaştırma alıverdi. Emniyete gittik evden kovuyorlar dedim.
Ama nasıl barışacaksın uzaklaştırma alarak? Nasıl gelsinler senin yanına? Suç işlerler, ceza alırlar.
Yok gel dedim, gelsinler dedim. Beni kim bakacak, aç mı kalacağım dedim. Emniyet öyle yapıverdi. Ben ne yapabilirim ki?
Emniyete sen ama bana şiddet uyguluyorlar falan demiş olman lazım.
Sana sadece uzaklaştırma alabiliriz dedi. Ama geldiler ki beni tehdit ettiler.
Hayır, şiddet.
Ne diye tehdit ettiler?
Hayır, hayır.
Ya kayınbabam
Uzaklaştırma o başka bir konum. Tamam mı?
Nasıl başka konu?
Uzaklaştırma, tamam, o uzaklaştırma.
hattımı iptal etmiş hatta uzaklaştırmadan önce.
Sadece emniyet bize bu yolu göstermiş, tamam mı?
Evet.
Biz gittik, şöyle tapu konusu oldu dedik. Onlar dedi seni dedi kocanı mecburla getirip seni bak bak diye biz zorlayamayacağız dediler.
Emniyet anca bir tehdit altındaysanız o yolu gösterir.
Evet. Evet, karı kocayı da dedik biz, kayınvalidesini, kayınpederini.
Dedim,
Şiddet uyguladığı diye size
abla ben bir şey söyleyeyim de.
Hakaret ediyor dedik.
gösterir. Bakın şiddete uğradıysanız uzaklaştırma alır.
Bir şey söyleyeceğim uzaklaştırmadan önce.
Hüseyin Bey,
Yok, şimdi şöyle bir durumu düzeltelim.
Ay.
Elif Hanım'ın durumu doğru.
soralım.
Yani kadına karşı her türlü şiddetin, sözlü, manevi şiddetin engellenmesi için devletimiz zaten böyle bir durum
Evet. Tamam ama şiddet
Ben
öngördü.
olursa.
Uzaklaştırma en doğru karar. Şimdi şöyle değil yani.
Ama Elif diyor ki polis söyledi ben istemedim diyor.
kayınbabam öldürecek.
Yo, polis de söyler zaten. Polis makamlar da uyarıyor zaten. Ben şiddete uğradım deyince hemen bu prosedür işliyor.
Bizim elimizden dedi uzaklaştırma geliyor dedi
Ve doğru bir
Ben bir şey
sadece dedi.
yöntem. Gerçekten doğru bir yöntem. Şöyle, Elif Hanım diyor ki ben babası, anası tarafından zaten <clears throat> manevi şiddete uğradım. Beni evden kovmak istiyorlar.
Aynen.
Ancak böyle bir yolla korunabilir.
Ama Elif ben barışmak istiyorum dediğim halde diyor.
Yo, barışabilir şöyle.
Bir şey söyleyebilir miyim abla?
Sonrası da barışabilir. Bunu engelleyecek bir şey yok. Uzaklaştırma koruyucu bir önlem.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi Esra abla bakın.
Peki şunu merak ediyorum, izleyicilerimiz öğrensin.
Niye hatını kapatmış? Elif'in hatını niye kapatmış?
Bir dakika ben bir bitireyim sözünü.
Ben onu
Niye
Mesela
söyleyecektim.
kapatmış hatını?
barışmak istiyor ya, onun yanına gelse suç değil mi?
Evet. Hayır şöyle, Elif Hanım'ın rızası varsa artık suç değil. Rızasını açıkça beyan ediyorsa uzaklaştırma açıkça beyan edebilir yani.
Açıkça beyan etmesi lazım.
Ben bir şey söyleyeyim lütfen, beni de konuşturun ya.
Ben bu uzaklaştırma kararıma rağmen açıkça rızamı gösteriyorum diyebilir.
Ha söyle Elif.
O gün emniyete gitmemizden önce ablam geldi benim yanıma. Çağırdım dedim ya korkarak.
Hı hı.
Çağırdım, ablam dur dedi. Bir konuşayım kaynanamla deyip çok tevazeyle güzel bir kültürle aradı kaynanama. O arada bebek var lütfen dedi. Buraya gelin eve dedi, konuşalım.
Konuşalım dedim.
Evet.
Beraber çözelim dedim.
Uzaklaştırma ne yoktu o zaman.
Dedi yok, öyle bir dünya yok.
Çözelim dedi.
İşte bir
Bebeğin
Konuşmayın, anlaşılmıyor.
Diyen şey geçti hatta.
Heh.
Aa bak koçum
Yani dedi ki gelin barıştıralım bunları, bir araya getirelim.
Ben dedim onu.
Öyle bir dünya yok dedi.
Öyle bir dünya yok.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'de kadın erkeğe el kaldıramaz. Ha o zaman erkek gelip de kadını boğazından tutabilir mi?
O da o.
Kadının sekmesi ne var?
İkisi de
Tamam gelsinler barıştıralım büyük olarak dedi. <coughs> Hanımefendi de hayır dedi.
Hemen gitmişler.
Öyle bir dünya yok.
Hattımı kapatmışlar.
Barışmayacaklar.
tamam, bir dakika, bir Ahmet Bey telefon hattımızda.
Ayrılacaklar dedi.
Ahmet Bey,
Ahmet diyen komşumuz yok bizim abla ya.
bir dakika, onu dinlememiz lazım ama.
Böyle yaşlı
Buyurun.
Ahmet Bey, evet, siz dediniz ki kendileri uzaklaştırma aldı
komşu yok. Yalancılar.
Evet, evet.
dediniz. Peki evin içinde nasıl davranıyorlardı birbirlerine? Hiç şahit olduğunuz bir durum var mı?
Benim gördüğüm o çocuk Elif'e el kaldıracak bir durumda da değil. Elif'e gücü yetip herhangi bir şey yapacak da değil. Bir de üstelik bir de tokat atmış Elif ona tutmuş da. Bir de çocuğun söylediğine göre bana.
Kim kime tokat atmış? Elif mi Sadık'a?
Elif Sadık'a tokat atıyor, evet.
İşte o
Elif, sen Sadık'a tokat mı attın?
Evet.
gün ben itediğimi konuşuyorlar ya. Artık bırakın ya bu konumu ya. Ölmüş mü o tokatımdan sonra? Ne yapmış? Hastane.
Tamam. Ayrılmak istiyorsa tamam boşansın, gelsin boşansın.
Şimdi ben
Bu kadar iftira ne
Ya görevini yapsın, nafakasını
yani
gerek var?
versin, boşansın gitsin.
Bir dakika, üst üste konuşmayın, üst üste konuşmayın, anlaşılmıyor. Peki tokat attı dediniz, başka?
şimdi boşanmak istiyorsa devletin polisi var, mahkemesi var, hakimi var. Gidip de niye boşanma dilekçesi vermemişler de gidip burada tek o çocuğun gururuyla oynuyorlar.
İşte bu. Bak biz sizin gibi, bakın sizin gibi düşünmedik. Biz bir bebeği düşündük, geldik burada barıştıralım dedik.
Bu komşu değil. Komşu değil.
Tamam mı? Burada da olayı büyütüyorsunuz, uzatıyorsunuz. O zaman boşanmaktan başka bir çare bulamıyoruz.
Şimdi söyleyelim, Elif buraya boşanmak için gelmedi.
Zaten şöyle bir şey. Bu şey zaten böyle bizim yani bizim Türkiye'de alakamızda şey aykırı bir şey.
Konuşsunlar.
Bu kadar çocuğa iftira atıp da yok ben de sizi dinledim.
Durun, iftira atan en önce kim oldu?
Siz bizim
Bir dakika, bir dakika beni dinler misiniz?
Hayır.
Beyefendi beni kim önce iftira attı? Hangi adam kadınının hakkında, namusu hakkında böyle konuşur? Kadınını bırakın, çocuğunun annesi olduğunu bırakın. Bir mümin olarak hangi böyle namusa değecek bir söz kullanır ya? Öyle bir dünya var mı?
Yani Ahmet
Bakın yalan şahit eden de, bakın beni dinleyin. Sadık sen de beni dinle. Yalan şahit edenler, yalan kelime söyleyenler Peygamber Efendimiz bizden değil demiş, tamam mı? Onca konuşmadan, onca birisine iftira atmadan onca, tamam o lafın bir düşünün siz. Allah'tan korkun be.
benim komşu ekipleriniz orada benim komşularımdan bir sorsunlar
Ya şimdi
Ahmet Bey,
ya, ben nasıl
Ahmet Bey siz arada
bir
insanlıyım?
yoksunuz.
dakika, bir saniye. Ahmet Bey, şunu soracağım. Siz diyorsunuz ya iftira atıyor Sadık'a.
evet, evet.
Sadık Bey dün bunu söyledi, Elif değil.
Sen komşumsun, avukat mısın?
Ne
Niye beni aradın?
Sadık Bey yani şunu söyledi, bir söyleyeyim Elif, bir saniye.
diye söyledi Sadık Bey?
Dedi ki sen dedi Elif, eğer paramız kalmazsa hani başka erkekler gelir buraya dedin diye Sadık Bey söyledi, Elif söylemedi.
Öyle mi demiş yani?
Hayır, getirir demiş Elif.
Ya?
Güya öyle dedi diye Sadık Bey söyledi. Elif hiç böyle bir şey söylemedi.
Bizim böyle komşumuz yok.
Hayır, öyle bir şey değil.
Yalan söylüyor.
Bir dakika dur.
Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz ve asgari ücretinden geçiniyoruz. İstediğimizi zamanında alıyoruz, alamıyoruz. Yani böyle şeyler çıkıp da orada yok ben gezmek istiyordum, tozmak istiyordum, şöyle yapıyordum, ben güzeldim. Sadık eve, yani ben de dinledim kulakla, siz de yayınladınız burada. Eve
Ahmet.
Ya tamam istemiyorsa lafı çoğaltmaya gerek yok ya, boşansın.
adam alalım da adam, eve ne, kimin adamı, kim için alacak?
Esra Hanım, Ahmet Bey'e bir soru sorabilir miyim?
Bir eş, eşinin üstüne bir adam alıp da getirebilir mi? Böyle bir şey olur mu?
Ahmet Bey, tamam bir dakika.
Evet.
Ahmet Bey.
Hüseyin Bey avukatımız size bir şey soracak.
Ahmet Bey komşusuymuşsunuz.
Söyle. Evet, buyurun dinliyorum.
Şimdi Elif Hanım da diyor ki bu komşumuz diye böyle biri yok. Apartmanın ismini söyler misiniz ya?
Şimdi ben sadece bunlar için yani, hay.
Yaşadığınız apartmanın ismini söyleyin. Yaşadığın apartman. Bak bak. Yaşadığınız apartmanın ismini söyleyin.
Apartmanı falan bırak. Ben bunlardan çünkü ben bu şeylerden ben de
Niye bırakacağız canım?
Görüyor musun işte?
Komşusu falan değil.
Ya komşusu
çekiniyorum ben bunlardan. O
Akrabaları.
değilmişsin işte yani.
yüzden hayır, sadece benim demek istediğim oradaki söylediği sözlerden hiçbirisi doğru değil.
Tamam.
Aslını da gidip yerinde öğrenebilirsiniz.
Senin şimdi sözün mü doğru?
Hepsi yalan, hepsi iftira,
Sen beni aradın
Vallahi arkadaş senin
bütün hepsi yazık.
o gün.
yaptıkların yalan oldu ortaya çıktı şimdi bence ya.
Bu çocuğa yazık. Ben bu çocuğun gururuna oynandığını düşündüğüm için aradım. Teşekkür ediyorum sizlere de.
Tamam. Ahmet Bey belli ki onların tarafından aramış biri, komşusu değil.
Evet.
O yüzden komşu değil.
Komşularımla konuşsanız lütfen ekipleriniz ya.
Ya böyle bir şey söyleyeceğim. Siz aradığınızda kim olduğunuzu doğru söylesenize. Niye bu kadar taraflı konuşup da hem sizin dediğiniz hiçbir şeye inanmam ben komşuyum deyip başka biri çıkınca. Aileyi tanıdığınız kesin ama bu kadar da yani bu kadar taraflı konuşulmaz ki zaten.
Zaten bu akrabasını görmedim bile, bu sesi sadece o gün telefonda dinledim. Başka zaman yok, bu avukat da değil, avukatım deyip demek ki beni kandırmış.
Avukatı mı? Peki Elif, siz hani o sen evden uzaklaştın ya, o süre içinde hiç görüştün mü, konuştun mu Sadık'la?
Hatını kapatmış abla.
Yok, hattımı kapattı, ablamdan mesaj attım, şey bebek var falan filan.
Şu an bebeği hiç sormuyor mu?
Bugün ablası aradı beni, 3 kez aradı.
Hayır.
Ablamın numarası, ablamın hattındayım ya şu an.
Evet.
Ablası 3 kere aradı, ben açmadım, niye açayım, buraya gelsinler, burada konuşsunlar ne isteği varsa. Mesaj atıyor, aç konuşalım diyor. Ne işin var yaz diyorum.
Hı hı.
Yok şimdi mesajım bitiyor, konuşalım diyor. Mesajdan işte kanıt olacak deyip konuşalım diyor.
Ha, konuşalım. Ne yazacaktı sana? Ne, aranız iyi miydi kardeşiyle, kız kardeşiyle?
Bence
Sadık'ın.
araları iyi.
Hayır, senin aran nasıldı?
Ha, benimle kaynablamla hiç aramızda kavga geçmedi.
Sizin aranız iyiydi.
İyiydi derken kavgalaşmadık işte hiçbir zaman. Böyle ben onlara hiçbir zaman saygısızlık yapmadım. Kendisi de söyler şey.
Şimdi şunu da söylemek lazım.
Ne diyeceğini biliyorum zaten.
Biz dünden beri hep konuşuyoruz. Hem işte ablasıyla konuşuyoruz, kayınvalideyle konuşuyoruz, Sadık'la konuşuyoruz. Ama ısrarla onların istedikleri şey ayrılmak.
Tamam, ayrılsın o zaman.
Ayrılsınlar, görevini yapsın, nafakasını versin, boşansın, beni rahat bıraksın.
Boşanmak istiyor. Tabii onlar çekişmeli olacak çünkü çocuğu da istiyorlar.
Çocuğu nasıl vereyim ki ben?
Zaten küçücük çocuk.
Firuze Hanım beni bir dinle. Bak 35 yaşında çocuğunu ailesine, çocuğuna, tamam mı? Karısına vermek istemiyorsun. Bunları rahat bırakmıyorsun. Tırnak gibi 2,5 yaşında, 2,5 ayında olan çocuğu nasıl sana verecek?
2,5 aylık.
Bir düşün. Hangi vicdanla sen çocuk istiyorsun? İşte nafaka vermemek için, tamam mı? Nafaka vermemek için, tezminat ödememek için çocuğu
Hayır, bir de şu var.
Aynen öyle abla.
Siz hiç ilişkiniz düzelmeyecek şekilde mi ayrıldınız? Siz daha
düzelecek bir şey yok.
Yok, o dün
yeni yeni evliler.
Niye?
dediğin laf aklıma bile sığdıramıyorum. Ben gece gece uyuyamadım gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.